Hepinize merhaba arkadaşlar. Sevkan Five Nights at Freddy's 4'tenin 3. ya da 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Five Nights at Freddy's'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Başlayalım. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz umarım. Ben çok iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi en son 3. gecede kalmıştık. Bir de saat 2'den başlamıştık ama ölmüştük. Şanssızlığım tuttu. Neyse, başlayalım. Sesi biraz açacağım. Fokus olacağım. Yani bayağı şey yapmam lazım. Geceye geçelim. O yüzden fazla konuşmayacağım. Oo. Amına koyayım. Koşu sesi geliyor lan. Dön arkana. Siktirin lan. Koşuyor bile ha. Abi daha saat 12'den gelmeyin ama ya. Saat bir 1-2 olsun, ondan sonra gelin ya. Vallahi koşuyor bile. Yemin ederim koşuyor. Oo. Açıyorum. Heh. Anneni seveyim. Foxy gelmiş. Foxy gelmiş. Foxy, kapat kapıyı. Gitti mi lan? Hayır, gitmemiş daha. Tipini sikeyim senin ben. Gittin mi? Hayır. Git oğlum, öleceğim. Git lan. Git artık. Git. Gitmiyor. Açıyorum. Ananı seveyim, öldüm zannettim ha. Yemin ederim öldüm zannettim. Arkana dön. Yuh, 3 kişi olmuşlar. Anasının amı. Güzel. Dön dön, geri dön artık. Basamıyorum ki tuşlara korkudan amına koyayım. Oo. Açıyorum. Oo, korktum ha vallahi. Ananı seveyim Foxy senin. Orospu çocuğu. Amına kodumun evladı senin. Nerede, ne ara geldin sen ya? 2 dakika durun ya. Saat ne güzel 2 olmuştu yine. Hemen geliyorlar ya. Abi Foxy'ye dikkat etmemiz lazım. Bu geri zekalı kapıyı kapalı tutsa hiçbir şey olmayacak da.
Ha bak daha saat 12, ibne daha yeni başladık hemen gelmiş. Kapat şunu. Kapıyı böyle kapalı tutsa hiçbir şey olmayacak ha. Gitmemiş. Chica Bonnie vardı. Şimdi bir bu eksikti. Bu da geldi, tam oldu amına koyayım. 2 saatte gitme. 2 saat kapıyı kapalı tutmam gerekiyor. Güzel. Hadi oğlum, hadi oğlum. Orrrrospu çocuğu, sesin gelmiyor ki senin. Piçin çocuğu. Ya oğlum sesi gelmiyor. Sesi açıyorum yine sesi gelmiyor. Nasıl bir oyun bu ya? Amına kodumunun evladı. Bak bak yine koşu sesi geliyor ya. Daha durun oğlum, saat de 12 ya. Bak bak koşu sesi geliyor. Oha yuh. Tükürseydin yüzüme. Ananı sikeyim. Bak ya bunlar da 2 dakikada toparlanıyor ya. Bunları da göndermezsek Freddy saldırıyormuş. Oo. Abi bu sürekli koşuyor ama ben anlayamıyorum ki. Yuh. Açıyorum. Abi koşu sesi geliyor. Vallahi içeriden mi geldi anlamadım ki. Koş. Açıyorum. Tamam. Ya oğlum 2 dakika sabret ya. Gözünü seveyim ya. Abi çok zor 3. gece, çok zor. Yeter sana. Geri dön geri. Abi arkamıza bakmadık var ya, onlar toplandı kesin. Oha. Abi öleceğiz ya, dur dur. Amına koyayım 2 dakika sabredin ya.
Of, geçilmiyor bu gece. Bu gece geçilmiyor. Abi amına koyayım, 2 dakika durun ya. 2 dakika, gözünüzü seveyim ya. Ben sizin arkanızdayım. Yeter ki siz benim arkama geçmeyin. Gözünüzü seveyim. Bak koşuyorlar ya. Koşu yarışı mı yapıyorsunuz anlamıyorum ki. Kaçıyorum. Oha. Açsaydım ölüyordum ha. Ananı sikeyim, korktum. Öldüm zannettim yine. Oha. Ananı sikeyim. Foxy. Foxy git artık. Gittin mi lan? Gitmemiş. Geri zekalı, buradayken saldırsana direkt. Mal. Bekliyor öyle, korkutacak ya bizi piç oğlu piç. Kalpten götürecek bizi. Güzel. Lan lan lan. Ölüyoruz mu? Işık kapanıyor ya kendi kendine. Oh siktir. Sen geldin mi lan yine? Aman, bağırma piç. Bağırıyor bir de. Git artık ya, gitmiyor.
Ananı sikeyim, korktum. Git ortaya git. Ortaya git. Bak hemen gelmiş. Senin ben tipini, ağzını var ya bak. Ağzına var ya bak. Bir şey sokacağım da neyse. Şimdi videoda olmaz. Güzel. Sola mı gitsem ortaya mı? Ortaya git ilk önce. Kapat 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 kapat. Tamam git sola git sola git sola. Sola git sola, çabuk çabuk çabuk. Abi tam açacağım zaman nefes sesi geldi ya. İyi korkmadım bu sefer, o da iyi. Abi ben bu üçüncü geceyi geçemiyorum ya. Vallahi geçilmiyor. Amına kodumunun ayıları. Bak şu mor oyuncak var ya, o sizin götünüze sokacağım ben, bekleyin. Daha üçüncü gece böyleyse dördüncü, beşinci gecede ne bakayım? Çözmeye çalışıyorum şu an. Bak bak hemen geliyor hemen. Hiç 2 dakika sabretmiyorlar ya. Geçeceğim lan bu sefer. Çok hırs yaptım. Ya dur, daha saat 1 oldu ya. 2'de 3'te gel ya. Bitti mi lan? Açayım mı lan? Açıyorum.
2 saat bekledim orada. Ya sana geliyordum zaten. Bir dur ya 2 dakika. Amına kodumunun. Artık kalbim var ya güm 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 güm. Kalbim çıkacak yerinden. Kalp krizi geçireceğim diye korkuyorum ya. Bak bak, hemen koşma sesi geldi. Piçe bak. Kim koşuyorsa var ya onun ben çalan saati onun götüne sokayım. Bak bak nasıl koşuyor, görüyor musun? Açıyorum. Oha, açıyordum ha. Güzel. Az siktir, hemen gelmiş. Gitti mi lan? Gözünü seveyim, daha gitmemiş. Gözünü seveyim, git artık. Gözünü seveyim bak. Siz de bir gidin ya. Zaten bunlar var, zorluyor, bir de bunlar geliyor ya. Oha, açıyordum. Biz niye feneri açıyoruz ki lan? Hiç feneri açmasak ne olur? Anneni öldüm zannettim ha. Ortaya git, ortaya git, ortaya git. Ha, iyi ki ortaya gelmişim ha. Git artık, git. Bebeğe dönüşüyor ibne. Güzel. Ortaya git, ortaya git, ortaya. Tuşlar bozuk. Geçeceğim lan bu sefer. Hırs yaptım lan.
Abi Chica gelecek. Chica. Aferin lan, gelmiyorlar ha. Abi ortaya gitseydim keşke. Ortaya gitseydim. Heh, ölmedim Allah'tan. Güzel. Sola git. Açıyorum. Güzel. Sağa git, sağa git, sağa git. Arkana bak sonra. Sesin gelmiyor. Orospunun çocuğu. Sesi gelmiyor. Vallahi sesi gelmiyor ya. Of, abi bu bölüm geçilmiyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalp krizi geçiriyorum şu an, öleceğim. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Taktik verin biraz da şu üçüncü geceye geçeyim ya. Geçilmiyor bu gece.